Gördüm, içime alev düştü. Hayallerim kanatlanmış, yıkılmış evin önünde bir bebek. Üşümüş karların altında, taze tomurcuk, açmamış henüz. Körpe kuzu annesini emmeye durmuş, donmuş. Anne sütünün ilk damlası dudağında. Yer, çok sallama bebeği, annenin ninisiyle uyuyacak. Kar, çok yağma, örtme üzerini. Annesinin sıcak koynu onu saracak. Ağladım, gözümde yaş, dilimde dua. Kanat açmış, uçmuş meleğim, doymadan yaşamaya. Uç git meleğim, cennette üşümeyeceksin. Anne sütünü sıcacık içeceksin. Melekler büyütsün seni, sallasın beşiğini. Agucuk diyen sesinle cennetler şenlensin. Korusun Rabbim emlik kuzularını. Göstermesin evlatların kanatlanıp uçtuklarını. Bebekler anasız, sütsüz kalmasın. Canlar dağlanıp yanmasın. Bir daha, bir daha acılar yaşanmasın. Göz renkleri herkeste ayrı ayrı. Bugün gözlerdeki bakışlar hep aynı. Vurdu deprem her yanı, acısı var ülkemin, yastayım gayrı. Hayalleri vardı herkesin, kim bilecek, hepsi bitecek. Karanlık evlere çökecek, hayatlar sona erecek. Mal da, mülk de, can da yalan oldu. Hayatlar, yaşanmışlıklar bir mesel oldu. Henüz yazılamayanlara konu oldu. Dertler, acılar, sönen hayatlarla son buldu.
Bugün bir ve beraberiz. Ellerimiz birer kepçe, ayaklarımız vinç. Her birimiz birer makine. Yürekler yanınca ayaklar üşümez. Canlar yanınca soğuğu hissetmez. Belki hava çok soğuk, kar ve yağmurluydu. Fakat kimseler üşümez. Babalar çocuklarını arıyordu. Anneler kuzularını. Çocuklar ağlıyordu. Her bir ağızda dualar, yakarışlar. Dağları yerinden yürütüp sallayan, göğü yarıp karları, yağmurları gönderen, rüzgarları savuran kudret, acıları sarma zamanı şimdi. El ele verdi Türkiye'm ve yüz ülke. Tek yürek, tek bilek olmaya, yaraları sarmaya, koştu her bir nefer, canları kurtarmaya. Çanakkale ruhu taşır insanım. Boğazdan düşmanı geçirmedi. Yalnız yediği lokması da boğazından geçmezdi. Somun ekmeğini, pişirdiği aşını, yemeğini, örtüsünü, minderini, açtı gönlünü, paylaştı evini. Kardeşlik bugün de lazım. Kırık gönülleri alalım. Allah'ım şifa menbaından gönder. Acıları azaltıp yaraları saralım. Hak Teâlâ'yı ve Habibi Ekrem'i razı ve hoşnut edelim. Ahirete göçenleri rahmetle anıp tek yürek, tek millet olalım.